Eşiyle bir eğlence mekanına giden ünlü şarkıcı Atilla Taş, polise mukavemet, darp ve hakaret suçlamasıyla tutuklanmıştı. O anlara ait görüntüler ortaya çıktı. Güvenlik kameralarının kaydettiği olayda eğlence mekanında başlayıp sokakta ve karakolda devam eden olaylarda çiftin polise defalarca vurduğu görülüyor.
Eğlence mekanını, sokağı hatta karakolu birbirine kattılar. Şarkıcı Atilla Taş'la eşi polise böyle saldırdı. Atilla Taş eşi Meltem Taş'la beraber cuma gecesi Beşiktaş'ta bir bara gitti. İddiaya göre aşırı alkol tüketip çevredekileri rahatsız edince işletmeciyle aralarında tartışma çıktı, sinirler gerildi. Mekandan dışarı çıkarılan Atilla Taş kapının önünde montunu çıkarıp bir kişinin üzerine yürüdü. kırk sekiz yaşındaki şarkıcı güçlükle sakinleştirilirken olay yerine polis çağrıldı. O sırada çift öfkelendi, ortalık bir kez daha karıştı. Atilla Taş'ın eşi polislere defalarca vurdu, tekme savurdu. Polisler güç de olsa ikiliyi gözaltına aldı ama polis merkezinde de tansiyon yüksekti. Atilla Taş'ın eşi eline geçirdiğini polislere fırlattı. Emniyetteki işlemlerinin ardından çift polise mukavemet, darp ve hakaret suçlarından adliyeye sevk edilirken Atilla Taş tutuklanarak cezaevine gönderildi. Eşi Meltem Taş ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.